Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Ben niye bu kadar oynam? Evet. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor, Hello Neighbor, Hello Neighbor. Merhaba komşu, selam komşu, aleyküm selam. Ee, yani bu oyun hakkında fazla bilgi vermeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü, çünkü yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir iki bu oyun yani yirmi bir iki bin yirmi iki bin yirmi bir bu oyun ünlü oldu bayağı, herkes oynadı. O yüzden ben de saçmalıyorum şu an. Her neyse. Ee, o zaman videomuza geçelim. Geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim.
Evet,
Oyunumuz şu anda başlamış olarak başlamış durumda. Yeni oyun. Evet. Aa, burası uzun sürecek. Bakın benim videom, oradan bakabilirsiniz benim videoma, evet. Araya biraz reklam.
İşte çok güzeldi.
Bölüm bir başladı. Bu bir top. Çocuk var bir tane, koşuyor. Topa vuracak. Vurdu. Hı. Ha, kontrol bizde. Yakaladım. Topu geçtim. Topla yarışıyorum. <clears throat> Ah, ne oluyor lan? Adam biriyle dövüşüyor. Gördün mü, bizi görmedi. Gitme ya, gitme. Ana birini kapattı oraya.
Yakalan, yakalandık. Kaç, kaç. Kaçamadım, niye? Ha, oyun çünkü. Kilitledi ve buraya anahtarı koydu. Yukarıda, anahtar yukarıda. Evet. Şimdi şu eve bakalım. Hı hı. Şimdi biz bir şeyler hatırladığım kadarıyla elimize bir şeyler almalıyız. Kutu alalım. Kutu vardı arkada. Geliyor mu? Ana geliyormuş. Buraya çıkmalıyız. Ne hatırladığım kadarıyla. Sonra şuraya atlamamız lazım. Atladık. Şu camdan içeriye. Şöyle. Hop. Güzel girdik. Bunlar ne oğlum? Şu Illuminati, şu Oğuz. Bu anam tablo düştü. Aa. Aa. Tablonun gizli geçit varmış. Ne güzel. Buradan şuradan bir anahtar almalıydık. Şu var bir tek zaten. Şunu da at. Bura, burası ne? Anahtar olan yer burası. Buraya üstten mi gitmeliyiz? Ne yapmalıyız falan. Şimdi bu araba anahtarı. Bununla arabayı açmamız lazım. Arabanın bagajına bir şeyle bir şey vardı. Mıknatıs. Hayda, nerede ya? Ne var ya, ne var?
Hello Neighbor. Wilson. Oo, mıknatıs. Bununla şu arkada maymuncuk mu, kelpeten mi, İngiliz anahtarı mı? Öyle bir şey alıyorduk, ben göremiyorum. Evet şimdi. Hmm. Arkaya gidip. <clears throat> Allah, attım. Ana, yakalandık ya. Nasıl çalışıyor? Böyle. Evet. Kutular. Şurada bir delik olması lazım. Annem arıyor ya. Reddet. Annemi reddettim ya. He, aldım. İşte bu. Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Geldim geldim. Şimdi maymuncuk alıp nereye açmamız lazım peki? İçeride şu sanırım şurayı. İçeri gireceğiz eve. Kaç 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 kaç. Nereye atacak? Burayı. Burayı. Gir. Gir gir. Şunu. Evet aldık. Allah, kaç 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 kaç.
Oha, yukarı çıktık lan. Şurası anahtar olan yer. Anahtar olan yere geldik. Çok iyi. Aldık anahtarı. Ne? Nasıl çıkacağım? Sandalyeyi al. At. Hoppala. Şimdi, şimdi, şimdi. Anahtarla. Allah, yakalandık. Kaç. Ana! Oradaymış ya la. Kaç kaç kaç. Oh! Yakalıyordu lan. Aa, geldi. Buraya geldi. Ne oluyor? Evet, aynı bug'a soktuğumuz için devam edebiliriz. Gir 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 gir. Gir. Heh, geri girdik. Aa, neresi lan burası? Bu ne? Çam- Çamaşır makinesi ama geçit. Ana, bir yere geldik. Böyle manzaralar var. Böyle. Ve bu ne bu? Aa! Alabiliyoruz bunu. Türkiye şuradan gidiyoruz demek ki. Hı. Evet. Şimdi nereye gitmemiz lazım? Buradan. Ve şuradan.
Burası neresi lan? Nesin lan sen? Oo, çok, oğlum çok korkunç lan. <laughs> Oyun korkunç bir. Burası neresi? Şimdi. Burası aç. Açılmadı. Bu. Şu jeneratör mü? Evet öyle. Kır! Oraya gidemiyorum. Sorun bunda. Nasıl düzelteceğiz? Oraya gidemiyoruz. Şunu alıp ters koyarsam eğer. Buraya gelebiliyor mu şey? O komşu. Oldu mu? Bunu devirelim bir de. Olmadı. Hı, oldu. Böyle. Atsana. Hı. Atamadı. Hadi ama.
Hadi Allah. Aa, üstümüze düşme. Evet, yaptım yaptım. Yapmıştım. Üstüyle. Şimdi şöyle ki... Heh, oldu. Aa, çıkamıyoruz. Kutu, kutu yok mu? Kutu. Kutu vardır ya. Bunları alıp... Aa! Fener! Üstüne çıkabileceğim bir şey. Ha, kutu. Allah. Geliyor. Heh. Çıktım. Çok güzel. Bas. Aha, yaptım be. Yaptım işte şimdi. Buru, buradan çıkıp buradan çıkayım ben. Çıkamadım ben. Aa, çıkamıyoruz. Buradan çıkmıyor muyuz acaba?
Heh. Hadi gidelim. Ne oldu? Ah, kaç. Ay, çok korkunçtu bak. Bu ne? Oha, bu, bu ne? Bu ne? Nasıl açacağım? Bölüm aha geçtik evet. Ee, bölüm ikide sonra oynayacağız tabii ki. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki devamı gelsin.